Türkiye'de sağlık bilgi sistemlerinin ikinci bölümünü anlatacağım. Şöyle bir topluca bakalım neler oluyor Türkiye'de. Gördüğünüz gibi çok büyük rakamlar söz konusu. Bunların yönetilmesi için tabii bir bilgi sistemi gerekiyor. Bu yaklaşık on beş yıl, daha evveliyatı da var ama yaklaşık on beş yıldır gelişmekte olan bir sistem ve artık bir hayli de karmaşıklaştı. Ben size şöyle bir ana hatlarıyla bahsedeceğim. Bir kere bu bir sanal ağ üzerinde yürüyor. Sağlık bilişim ağı diyoruz buna. E, bu sanal ağ bir hayli büyük bir ağ. iki bin altı yüz altı lokasyonda sunucusu var. beş yüz binin üzerinde kullanıcı sayısı var. Ve e, Kamunet ile entegre. Kamunet, Türkiye'deki e-devlet uygulamaları için geliştirilmiş bir altyapı. Ve e, Sağlık Bakanlığı'nın e, domine ettiği şeye sağlık e, sağlık bilgi ağı, bilişim ağı diyoruz. Fakat e, bu ağ çalışmak için başka şeylere de ihtiyaç duyuyor. Bunlardan bir tanesi İçişleri Bakanlığı'nın nüfus ve vatandaşlık işlerinin bu vatandaşlık kimlik numarasıyla ilgili olan, işte oradaki diğer bilgiler de var tabii. Bir diğeri de S G K'nın ağı, Medula denilen bir sistem. E, bu sistemler birbiriyle konuşarak işleri yürütüyor. Ve e, şimdi biraz aşağı aşamadan başlayacak olursak, yani bu sistemde en altta ne oluyor? En altta veri var. E, bu verilerin büyük bir çoğunluğu serbest bir formatta değil. E, neden verilerin serbest formatta olmaması gerektiği ve bir takım işte standartlar, kodlar, sınıflamalar e, çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiği bizim dersimizin konusunun biraz dışında ama bunları biliyorsunuz. Şöyle bir e, hangi verilerin standartize edildiğini bakacak olursak, bir kere e, tekil tanımlayıcılar var sistemde. Tekil tanımlayıcı e, nesnelerin ve kişilerin e, unique numaralarla, tekil numaralarla tanımlanması anlamına geliyor. Bunun en başında hastalar var. Hastalar T C kimlik numarasıyla tanımlanıyor Türkiye'deki sistemde. Bu aslında güvenlik açısından biraz sıkıntılı bir seçim. E, fakat işte iki bin üç civarı yapıldı bu seçim. O zamanlar e, ekonomik sebeplerle yapıldı açıkçası. Yani zaten bir sistem var, biz de bunu kullanalım, yeni bir yatırım yapmayalım diye.
Bunun dışında sistemdeki kurumları, hekimleri, çeşitli nesneleri tanımlayan tekil tanımlayıcılar mevcut. Örneğin, e, ha bir de tekil tanımlayıcı diyemeyeceğimiz ama böyle sınıf tanımlayıcıları var. İşte tıbbi cihazların örneğin bir takım I D'leri var. Yani her birinin bir I D'si yok ama sınıf olarak I D'leri var. E, ayrıca tetkiklerin tanımlayıcıları var. Bunlar, bu tetkiklerin iki çeşit tanımlayıcısı var. Bir tanesi e, B U T kodları, pardon S U T kodları, sağlık uygulama talimatı. Onu biraz açacağım bir sonraki slaytta. Bir tanesi de LOINC kodları. Bunlar ikisi de birbiriyle maplenen kodlar. Yani aynı kod, aynı kavramın hem bir B U T kodu, S U T kodu hem de bir e, LOINC kodu olabiliyor. Ondan sonra görüntüyle ilgili standartlar var. En başta DICOM ve bunların iletişim standartları olmak üzere. İşlemlerle, yani yapılan tıbbi işlemlerle ilgili standartlar var. Burada da gene S U T kodları bir yandan var. Bir yandan da e, T I C tanıyla ilişkili gruplar, teşhisle ilişkili gruplar e, kodları var. Ondan başka tanı kodları var. İşte I C D, I C D O gibi. İlaç kodları var. Bunlar hem sanayinin kullandığı bir takım, e, yani sanayinin kullandığıyla kastettiğim e, ilaç kutularının üstünde kare kodlar görürsünüz. Burada yer alan e, bilginin standartları var. Bunun yanı sıra A T C dediğimiz işte ilaç, uluslararası ilaç aktif maddeleri kodları var. E, belli başlı içerik kodları bunlar. Yani bizim parça verilerimizi standartize eden şeyler Türkiye'de bunlar. Bunun dışında şimdi bu veriyi standartize ettik. Peki bu bizim e, veri tabanlarımızda nasıl duracak? Bunun da standartları var. Biz buna yapı standartı diyoruz. E, şu an için üç tane standart var. Bir tanesi minimum veri modeli. Bu her bir hastanede e, en önemli verilerin ne şekilde tutulacağına dair bir standart. Ne işe yarıyor? E, iki farklı firmanın ürettiği yazılımda verilerin aynı şekilde tutulması sağlanıyor. Bu da hastane yazılım değiştirdiğinde A yazılımından B yazılımına veri aktarıldığında veri kaybı olmamasına yarıyor. Bu aslına bakarsanız <clears throat> Türkiye'ye özgü bir şey. Yani Türkiye'nin geliştirdiği bir standart.
Dünyada böyle çok ufak bir iki lokal uygulama dışında ulusal bir benzeri yok. Bunun dışında aile hekimliği bilgi sistemi V E M'i var. Bir de P E C S V E M'i var. Bunlar da işte ilgili sistemlerde verilerin yap-, nasıl yapılarda durduğunu standartize eden e, ulusal standartlar. Tabii bunlar güncelleniyor ve değişiyor. Onu da söylemem lazım. Yani şu an var olan standart iki yıl sonra değişmiş ve gelişmiş olabiliyor. Bundan başka e, bir iletişim altyapısı var bizim sistemimizin. E, bir parayla ilgili işler var ve bu sadece S G K'dan ödemesi alınan hastaları ilgilendiriyor. Bu işler Medula sistemi çerçevesinde yürütülüyor. Medula Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bilgi sistemi ve aynı zamanda bir iletişim standartı da getiriyor. Yani hastaneden örneğin yapılan işlemler S G K'ya bildirilebiliyor veya örneğin bir ilacın ödenip ödenemeyeceği bir eczaneden bu sistem aracılığıyla sorgulanabiliyor. Ulusal Sağlık Sistemi veri paketleri de bizim e, Sağlık Bakanlığı'nın sunucularıyla sağlık kurumlarının sunucuları arasında e, veri göndermekte kullanılan bir de facto standart. Bu H L yedi versiyon üçten esinlenilmiş bir standart. Yani başlangıçta öyle başladı. Sonra değişti biraz. Şimdi e, sağlık uygulama tebliğinden bahsedeceğim demiştim. Bu önce B U T diye çıktı. Bütçe uygulama talimatı diye. Ya da tebliği, çok emin değilim T'nin açılımından. Sonra S U T'a dönüştü ismi. Sağlık Uygulama Tebliği diye. Bu S G K'nın kurallarını bildiren bir hayli uzun bir metin aslında. İçinde e, bir sürü detay var ve bir de ekleri var. İşte o eklerde hem bazıları kodlarla ilgili, bazıları kurallarla ilgili. E, ne işe yarıyor? İşte e, kurumca finansmanı, yani burada kurumla S G K kastediliyor. Kurumca finansmanı sağlanan sağlık hizmetleri, yol, gündelik ve refakatçi giderlerinden yararlanma esas ve usulleri ve kurumca ödenecek bedellerin bildirilmesi. Bunu düzenleyen bir metin yani. Bu bizim hastanenin işleyiş açısından önemli çünkü biliyorsunuz günümüzde para olmadan hiçbir şey olmuyor. Dolayısıyla neyin ödeneceğini ve yapılan işlemlerin ödeme bildirimini yapmak zorunda bu hastaneler. Nasıl şeyler var? Burada ufak örnekler verdim tabii, dediğim gibi bu uzun bir metin. Diyor ki örneğin fizik ve tedavi rehabilitasyon seansları en az altmış dakika uygulanır.
Ancak bir şekilde kısa kesilmek zorunda kalınırsa yüzde ellisi ödenir paranın. Hepatit A aşısı bedeli. Kronik karaciğer hastalığı olan veya pıhtılaşma faktörü konsantresi alan ve hepatit A seronegatif olan bir yaş üzeri çocuk ve erişkinlerde işte reçete edilmesi halinde yılda iki kez karşılanır. Böyle kurallar var. Bunun dışında bir takım kodlar var, işlem kodları işte. Bu ödemeyle ilişkilendiriliyor. Tabii burada yine kodlardan küçük bir kesit görüyoruz. S U T kodları uluslararası değil. Yani tamamen bizim S G K'nın uydurduğu kodlar. E, fakat e, demin tetkikler mevzusunda belirttiğim gibi bunlar zaman zaman uluslararası stat, standartlarla eşleştiriliyor. Mapping, haritalama deniyor buna. Yani e, LOINC'teki bir kod S U T'taki karşılığıyla eşleniyor. Sistem onları görüyor. E, I C D ondan bahsetmiştim. Bunlar tanı kodları bildiğiniz gibi. Şimdi I C D on bir çalışmalarına da başlandı. I C D on bir çıktı aslında. Türkçe'ye çevirilecek. Eğitim çalışmaları yapılacak vesaire. I C D O onkoloji için kullanılıyor. Türkiye'de çevirisi yapılalı yirmi küsur yıl oldu ama uygulamaya üç dört yıldır girdi. E, LOINC'ten bahsettik zaten. İşte ilaç bilgilerinden bahsettik, S U T'tan bahsettik. E, bundan başka bir de e, SAMİLOG diye yine Türkiye'ye özgü bir standart var. Bu minimum kodlama standart, şey loglama standartları. Log ne demek? Yapılan işlemlerin kaydını tutuyorsunuz. E, kimin eriştiği, ne zaman erişildi, nereden erişildi, hangi bilgisayardan işlem yapıldığı gibi bir takım veriler e, tutuluyor güvenlik amacıyla. Yani bir hastanın verisi silindiğinde, değiştirildiğinde veyahut o veri e, okunup ya da alınıp export edilip kötü amaçla kullanıldığında bunun takip edilebilmesi için e, bu da iki üç yıllık bir uygulama. Yani artık Türkiye'deki sistemlerde zorunlu bu loglamalar. Ha, şimdi bütün bu karmaşa, yani bir sürü koddan falan bahsettim. Daha bahsetmediğim şeyler de var. Bunlarla nasıl başa çıkılıyor? Şimdi bunların her bir değişikliğinde bütün yazılım üreticilerinin değişiklikler yapması takdir edeceğiniz gibi çok zor bir iş. Bunun için bir teknoloji geliştirilmiş durumda. Sağlık kodlama referans sunucusu diye bir yapı var. Burada e, Sağlık Bakanlığı merkezi olarak yapıyor değişiklikleri ve kurumlarda e, çalışan yazılımlar periyodik olarak bu sağlık kodlama referans sunucusundan sorgulama yapıp e, değişiklikleri kendi sistemlerine yine otomatik olarak adapte ediyorlar. Dolayısıyla teker teker her şeyin manuel olarak değiştirilmesi gerekmiyor. Bu bir çeşit web servisi yani.
Ee, örneğin e, burada kod, e, tanı kodları I C D ile ilgili bir parça var. Yani S G R, S K R S sorgulandığında şu altta gördüğünüz siyah şey e, J doksan sekiz nokta dokuz solunum bozuklukları tanımlanmamış. Bununla ilgili e, bilgi otomatik olarak S K R S'den hastanedeki sunucuya geliyor. Peki e, hastaneler nasıl gönderiyor verilerini? Demiştim e, H L yedi versiyon üçten esinlenmiş bir şey. Bu X M L tabanlı bir şeydir. E, iletişim standardı. Böyle bir takım e, veri paketi tipleri var. Bunlar e, veri tabanından sorgulanıp e, hani X M L kabuğunun içine oturtulup bir paket haline getirilip o paket bakanlığa gönderiliyor. Böyle e, bu slaytların çizili olanlarını genellikle ben Sağlık Bakanlığı'nın sunumlarından aldım. E, işte burada ulusal sağlık sistemini göbeğe koymuş. Onun çevresinde çeşitli e, uygulamalar, işte en dikkati çeken e-nabız, işte teletıp sistemi diye bir sistem var. Çok doğru isimlendirilmiş bir sistem değil ama işte radyolojik görüntülerle ilgili, e, görüntülerle ilgili genel olarak bir sistem. İşte merkezi hasta randevu sistemi vesaire diye bu sistemlerin bir şekilde ilişkilen, birbiriyle ilişkili olduğu gösterilmiş. <clears throat> Şimdi e, burada daha artistik olmayan diyeyim bir çizim var. Bu e-nabızın nasıl çalıştığını e, gösteriyor. En solda işte kullanıcının browser ya da mobil ile e-nabıza baktığını varsayıyoruz. E, burada bir yandan Sağlık Bakanlığı'nın ana veri tabanına ulaşırken şu sağda kırmızı olarak gösterilen, bir yandan da diğer sistemlerle de entegre edildiği için işte örneğin merkezi hasta randevu sisteminden hasta randevu alabiliyor, randevu iptal edebiliyor veya e, teletıp sisteminden görüntülerini görebiliyor. Tabii hasta bunları fark etmiyor. Yani hepsi ortak bir aplikasyonda entegre edilmiş durumda. Bir de e, bizim kullanıcı tarafının görmediği ama Sağlık Bakanlığı'nın gördüğü bir taraf var. Bundan çok kısa bahsedeyim. Yani bu kadar şey toplanıyor da ne işe yarıyor? Böyle global, global demeyeyim de ulusal verileri veya isterseniz bölgesel veya il bazlı, bazen hastane bazlı olarak görmek mümkün olabiliyor. Yani bu verileri görselleştiren bir takım raporlama arayüzleri yapılmış durumda. Böyle bir takım örnekler var.
Örneğin muayene analizleri, işte kaç tanesi acilmiş, kaç tanesi diş hekimliği muayenesiymiş, kaçı normal muayeneymiş. Bunları tabii kontrollerle il bazına indirmek veyahut üniversite hastanelerinde nasıl, işte birinci basamak sağlık hizmetinde nasıl, bunları görmek mümkün olabiliyor. E-rapor sistemi var yine bu sistemlerle entegre. Burada işte mesela vatandaş doğum yaptığında çocuğunu nüfusa kaydettirmek için bir rapor oluşturuluyor veya işte ehliyet alınacağında bir rapor oluşturuluyor. Bunları kağıtsız ortamda tutan ve kurumların kolayca paylaşmasını sağlayan bir sistem. Ve işte bu e-rapor sistemi bir sürü kurumla ortak çalışmayı gerektiriyor. Askerlik falan da var tabii bunun içinde. Şimdi bütün e, bu işler olup biterken tabii bir takım hastane bilgi sistemi yazan, yazılımı yapan veyahut işte sağlıkla ilgili yazılım yapan firmalar bunları üretmeye çalışıyor. E, peki bunların bir denetimi yok mu? Böyle bir denetim var. Bir kayıt tescil sistemi var Sağlık Bilgi, Sağlık Bakanlığı'nın. Bu sisteme kayıt olmayan firmalar resmi ihalelere katılamıyorlar. Yani ancak özel hastanelere falan hizmet verebiliyorlar. Biraz firmaları belli standartlara zorlayıcı bir şey. Sağlık Bakanlığı yazılımları sınıflanmış. Burada siyahla koyu renkle gösterdiklerim en fazla kullanılanlar, en önemliler. İşte aile hekimliği bilgi sistemi, diş hekimliği bilgi sistemi, hastane bilgi yönetim sistemi, iş yeri hekimliği bilgi sistemi, laboratuvar bilgi yönetim sistemi, muayenehane bilgi yönetim sistemi. Yani firma ben aile hekimliği bilgi sistemi üretiyorum diyorsa bunu e, hani resmi kanallarla, resmi metotlarla satabilmek için bu kayıt tescil sistemine bir kayıt yaptırması gerekiyor. Peki nasıl yaptırılıyor bu kayıt? E, bir takım kriterleri var. Bir seri böyle e, bürokratik, hani kağıt kürek işleri diyebileceğimiz e, sicil kaydınızı getirin bilmem ne falan diye uzun bir liste var. Oradan hiç bahsetmeyeceğim. E, fakat e, şu gördüğümüz dört maddeyi istiyor bakanlık. Nedir? İşte I S O bilmem ne bilgi güvenliği yönetim sistemi belgesi. Ondan sonra e, bu belgenin alındığı firmanın I S O bilmem ne belgesi. Yani e, o belgeyi vermeye yetkili olduğunu belgeleyen bir firmadan alınması gerekiyor bunun. Ondan başka e, işte SPICE en az level iki, C M M I en az level üç. Bunlar yazılım geliştirme süreçleriyle ilgili standartlar. Ee, yine e, I S O'nun ortak kriter E L iki belge. Yani bir takım kalite kriterlerine, yani çok iddialı olmasa da bunlara kabaca uyulmasını istiyor Sağlık Bakanlığı bu kayıt tescil sistemine girilebilmesi için.
Peki bu sistem nasıl denetleniyor? Bu sistemde verilerin gerçekten kaydedilip kaydedilmediği, gelip gelmediği, yani o merkezi sunuculara yine otomatik yazılımlarla gözlenebiliyor. Örneğin burada iki bin on yedi Haziran Ankara'ya ait bir ekran var. Ee, burada yöneticiler bir hastanenin verilerinin ne kadarını gönderdiğini gö- görebiliyor. Yeşilse yeterli demek, sarıysa idare eder, kırmızıysa kötü demek. Ee, kötü yüzde yetmişin altı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu kötüyse eğer tabii ciddi bir şekilde düzeltilmesi için yaptırımlar var. Nasıl yaptırımlar var? Bir sonraki slaytta göstereceğim. Bir de şey var, maviler var dikkatinizi çektiyse. Mavi artık e, görünen hastadan fazla kayıt gelmiş demek. Burada da bir problem var. Bu genellikle bir kaydın silinmemesinden ortaya çıkan bir şey oluyor. Yani hasta geliyor, bir işlem yapılıyor. Sonra o işlem mesela diyelim tetkik kalitesi bozuk, iptal edilip bir daha yapılıyor. Fakat ilki silinmiyor. Böyle durumlarda sayı kabarıyor. Bunun da tabii sağlıksız bir şey olduğu için düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi e, sağlık kurumu verilerini düzenli göndermiyorsa ne oluyor? Önce uyarı alıyor. Sonra yüzde bir para cezası alıyor. Sonra yüzde iki para cezası alıyor. Sonra hala olmadıysa istenen veri gönderimi on güne kadar e, kuruluşun bir bölümü ya da tamamının faaliyeti durdurulabiliyor. Ha, bir de devlet hastanelerinde, bu genellikle özel hastanelere uygulanan bir şey. Devlet hastanelerinde bir kalite derecelendirmesi var. E, bu bilgi sistemini de kapsayan. Eğer e, bilgi sistemi bir şekilde kötüyse ve bu kalite derecelendirmesini etkiliyorsa hastanenin personelinin aldığı performanslar düşüyor. Yani herkesin cebine zarar veriyor. Onun için bu da dikkat edilmeye çalışılan bir şey devlet hastanelerinde. Bu son slaytımız. Yani böyle neler yapılmış şöyle kabaca bir özet olarak gördük. Peki sorunlarımız ne? Bir tanesi eğitilmiş personel sorunu. Bu da bir kere eğitip çıkarmakla olmuyor. Çünkü bu değişen bir ortam. Yani işte I C D on kullanılıyordu. I C D on bir çıkacak şimdi. Sizin elinizdeki eğitilmiş personel o anlamda tekrar eğitilmeye muhtaç, muhtaç personel haline dönüşüyor. Ee, bir de şey var, hani bizim bakanlık bunu yavaş yavaş öğreniyor da başlangıçta bu konuda çok büyük hata yaptılar. Mesela bir gün hastanelere bir yazı geldi. İşte bilmem kaç Haziran'dan itibaren I C D uygulamasına geçilecek diye. Yazıyı okuyanların ilk reaksiyonu şu oldu. I C D ne ya? Hani hiçbir ön hazırlık, eğitim, niye yapılıyor, nasıl yapılacak eğitimi verilmeden takır takır bazı işler yapıldı vakti zamanında.
E, tabii böyle olunca ne oluyor? E, dostlar alışverişte görsün diye bir takım yalan yanlış kodlamalar yapıldı falan. Hala da onun sıkıntıları sürüyor yani. E, bu tabii bunu da Sağlık Bakanlığı çalışanları da gördü. Yani böyle bir problemin ortaya çıktığını. Şimdi e, daha böyle temkinli, daha e, işte eğitime önem veren falan bir yaklaşım geliştirilmeye çalışılıyor. Ne kadar başarılı olacak göreceğiz. Bu eğitilmiş personel derken tabii sağlık çalışanlarının işte hekim, hemşiresi, laborantı, artık paramediği kim varsa bunların da aslında kendi okul yani lisans ya da ön lisans eğitimleri sırasında muhakkak bir sağlık bilişimi dersi almaları lazım. Yani böyle e, kabaca bu hastane bilgi sistemi denen şey nedir? Bu standart denen, kod denen şey nedir? Niye yapıyoruz? Bu ne işe yarıyor? Bunları bilmeleri lazım. Sonra beyin göçü bir sorunumuz. Bu son yıllarda özellikle böyle ODTÜ, Bilkent, işte Boğaziçi gibi e, bilgisayar kökenli, teknik kökenli mezunlar veren e, alan okulların mezunlarından çok yurt dışına giden oldu. E, bizim e, tıp bilişimi ile ilgilenenlerden de çok giden oldu. Yani şu an tıp bilişimi doktorası yapmış yaklaşık otuz kişi var. Bunların yarısı falan yurt dışında. E, hem de bu yarısı en böyle cevval olanları. Hani e, diğer yarısının çoğu başka işler yapıyor. Yani primer olarak tıp bilişimiyle uğraşmıyor. Böyle ciddi bir kan kaybımız var bu konuda. Yani şu anda Sağlık Bakanlığı'nda tıp bilişimi doktorası yapmış bir kişi var. E, o da bütün bu işte V E M, I C D on bir falan o, o işlerle uğraşıyor. Yani gerçekten kritik birinin, öyle birilerinin olması orada. Ondan sonra e, güvenlik ve mahremiyetle ilgili bir e, bilgi ve algı bozukluğu var. Yani çoğu insan e, sektörde çalışan doktor olsun, bilgi işlem çalışanı olsun, hemşire olsun, e, neyle uğraştığını çok farkında değil. İşte o elindeki bilginin e, hukuki olarak başını belaya sokabileceğinin, ne kadar hassas olunması gerekliliğinin farkında değil. Yöneticiler aynı şekilde böyle bir hassasiyete sahip değil. Bundan başka hukuki düzenlemelerin hayata yetişememesi sorunumuz var. Bunun tipik bir örneğini işte bu salgın döneminde gördük biz. İşte doktorlar telefonla talimat verdi, işte hast, reçeteleri eczaneler rapor üzerine verdi. Hani e, Bir birdenbire mesela teknoloji kullanmaya başladık ama o teknolojiyle ilgili alt, hukuki altyapı yok. Yani yapıyoruz yapıyoruz da altını doldurmamışız. Ee, bununla gene ilişkili ödemeyle ilgili sorunlar var. Yani şimdi bir hasta doktora gidip muayene olup reçetesini aldığında S G K bunun parasını ödüyor. E, fakat diyelim ki doktorla, doktorla hasta Skype ile görüştü ve doktor buna bir e-reçete yazdı. Bunun parasını ödemiyor. Çünkü böyle bir şey tanımlanmış değil. Ama böyle bir şeyin tanımlanması gerekiyor. Yani yine son dönemde bunu gördük. Biz yıllardır diyorduk ama şu an yani fiilen yaşadık, böyle bir ihtiyaç ortaya çıktı. Vardı zaten de hani ihtiyaç bağırmaya başladı diyeyim. Bundan başka ihale kanunuyla ilgili bir e, sıkıntımız var. O da şöyle. Şimdi e, Türkiye'de hani e, bir ne bileyim otomobil almakla sağlık bilgi sistemi, hastane bilgi sistemi yazılımı almak arasında hukuken bir fark yok. Yani bir şartname yazıyorsunuz, e, ihaleye çıkıyorsunuz. İhalede kim en düşük fiyatı verirse ona veriyorsunuz işi. Bu şöyle bir sıkıntı e, getiriyor. E, sağlık bilgi sistemi yazılımlarının kalitesiyle ilgili objektif kriterler koymak çok zor. Yani kullanım kolaylığı mesela. Ne demek bu? Ee, öte yandan e, hastanelerde bir e, şartnamenin so- gereklerini yazılımın gerçekten e, yerine getirip getirmediğini tetkik edebilecek bilgi ve e, yetenekte insan sıkıntısı var. Dolayısıyla işte bir sistem çalışıyor mu? Çalışıyor. Altına atıyor imzayı başhekim. İşte oldu. Hani ödeme yapılması için bir imza atılması lazım yetkili tarafından. Bu şöyle bir sorun çıkarıyor. Böyle hani neredeyse merdiven altı diyebileceğimiz firmalar bir şekilde o şartnameye uyan bir yazılım yapıp giriyorlar ihaleye ve kazanıyorlar. Bir şekilde o şartnamede yazılanlar da yapılıyor ama işte sistem yavaş çalışıyor. Kullanıcı işte yapacağı işi yapmak için ekranlar arasında geçişler yapıyor, arıyor menülerden. E, veyahut yapamıyor, batıyor firma falan. Sonuçta e, bir sürü sorun yaşıyor firmalar. E, daha böyle maliyetleri yüksek işte kaliteli personel çalıştırmaya çalışan falan firmalar da o ihalelerden kaybettiği için para kazanamayıp batabiliyor. Bu sektörün en büyük iki firması battı. Öyle diyeyim size. Bir şekilde bu ihale kanunu, yani bunun bir masa sandalye e, gibi bir şey olmadığını, e, farklı bir kategoride farklı bir regülasyonla yapılması gerektiğini düşünüyorum ben yıllardır. İnşallah bir gün olur. Evet, bugünkü dersimiz, hatta bu sömestrki dersimiz bu kadar. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?